Bakan, çok değerli bürokratları, komisyonumuzun çok değerli üyeleri, çok değerli milletvekillerimiz, sevgili Hazirun, öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sayın Bakanım, geçen yılda bütçede aslında çok yapıcı eleştirilerimiz olmuştu ama aradan geçen bir yılda yapıcı eleştirilerimizin karşılığını maalesef göremedik. Birçok konuda sizinle diyaloğa geçmeye çalıştık, geçtik de ama görüyorum ki bu süreç içerisinde birçok beklentimize yanıt bulamadık. Yerel yönetimler vatandaşlarımıza en yakın hizmet kurumları. Ama üzülerek ifade ediyorum ki demokrasinin ana unsuru olan yerel yönetimlerin bu hizmet kapasitelerine en büyük zarar 19 yıllık Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarında verildi. Hiçbir dönemde merkezi yönetimler yerel yönetimler üzerinde içinde bulunduğumuz dönem kadar vesayet, baskı uygulanmadı. Yerel yönetim yasaları yamalı bohçaya çevrildi, vatandaşların ihtiyacına cevap veremez hale getirildi. Çünkü iktidarınız bu yasalarla oynarken vatandaşın beklentileri ve ihtiyaçlarını değil, sadece kendi siyasi çıkarlarını düşünerek kararlar aldı. Gelinen aşamada durum şudur. Belediyelerin yetkileri parça parça ellerinden alınmıştır ve alınmaya da devam etmektedir. Yerel yönetimlerin öz gelirleri %55'lerden %40'lara kadar düşürülmüştür. Belediyeler merkezi yönetimin transfer bütçesine yani vesayetine mahkum hale getirilmiştir. Merkezi yönetimin aktarılan yetkileri yerel yönetimlerin üzerinde adeta kılıç gibi sallandırılmaktadır. İktidarın yerel yönetimlerle ilgili 19 yıllık beceriksizliğini sadece bir örnekle açıklamak isterim. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin 2002 seçim beyannamesinde şöyle denilmektedir. Büyükşehir ve ilçe belediyelerinin görev ve yetkilerini hizmette aksamaya yol açmayacak şekilde düzenleyeceğiz. Bu vaatten 19 yıl sonra geçen yıl açıklanan 2021 Cumhurbaşkanlığı programında bakanlığınızın yapacağı işler arasında şunu söylüyorsunuz. Büyükşehir belediyeleri ile ilçe belediyelerinin çakışan yetki ve sorumlulukları nedeniyle ortaya çıkan hizmet aksamalarını gidereceğiz. Yani şunu söylüyorsunuz. 19 yıl önce yetkiler çakışmayacak dedik ama beceremedik. Yetkiler çakıştı, aksamalar yaşandı. Biz bu sefer aksamaları gidereceğiz. İşin garip tarafı 2022 yıllık programında da aynı cümleleri kullanıyorsunuz. Sadece bu örnek bile bu iktidarın beceriksizliğini ortaya koymaktadır.
2021 ve 2022 Cumhurbaşkanlığı yıllık programlarında bakanlığınızın yerel yönetimlerle ilgili yapacağı işler bölümleri neresinden tutsanız elinizde kalıyor. 2021 programında verdiğiniz 6 vaadin tamamı noktasına, virgülüne dokunmadan 2022 programına yapıştırılmış. 2021 programında belediyelerin yetkilerini açık bir şekilde tanımlamaya yönelik somut önerileri içeren bir rapor hazırlayacağız diyorsunuz. Aradan bir yıl geçiyor, 2022 programına bakıyoruz. Yine aynı cümlelerle rapor hazırlayacağız diyorsunuz. Değerli arkadaşlar, siz bu vatandaşın aklıyla alay mı ediyorsunuz? Bir vaadi o yıl içinde yapmayacaksınız, programa niye koyuyorsunuz o zaman? Bir yılda bir rapor dahi hazırlayamamak bakanlığın geldiği noktayı da gözler önüne sermektedir. Yine her seçim beyannamesinde ve yıllık programlarda yerel yönetimlerin öz gelirlerini artıracağını söylüyorsunuz. Kopyala yapıştır aynı ifadeyle koyuyorsunuz ama yaptığınız hiçbir şey yok. Açık söylüyorum, bu yıllık programların artık hiçbir güvenilirliği, hiçbir hükmü de kalmamıştır. Bu açık bir iş bilmezliktir ve bakanlığınız artık kopyala yapıştır bakanlığına dönmüştür. Ayrıca yine her yıllık programda yerel yönetimlerin yeniden yapılandırılmasına ilişkin mevzuat düzenlemesi yapılacaktır diyorsunuz. Görev sizin bakanlığınıza verilmiş. Yerel yönetimlerin yeniden yapılandırılması ilişkin hangi çalışmaları yürütüyorsunuz? Yani bu konuyu defalarca da sorduk. Bu konuda bilgi verirseniz de seviniriz. Ancak eminiz ki hani bu konuda neler hazırlandı çok da belli değil. Çünkü Cumhurbaşkanlığından ayrı, yardımcısından ayrı, bakanlığınız ayrı, AK Parti Genel Merkezi ayrı ayrı raporlar hazırlandı. Sorduğumuzda da nereden bütünleşti ve rapor nerede tamamlandı belli değil. Tarım Orman Bakanı bile bu Büyükşehir yasası tarıma zarar verdi, tadilat yapılmalı diyor. Ama anlaşılıyor ki iktidar bu konuda ne yapacağını şaşırmış ve nasıl adım atacağını da bilmiyor. Belediyelerle ilgili samimi ve kapsamlı bir düzenleme hazırlanıyor ama meclise gelen neredeyse her teklifin içerisine belediyelerin elinden alınan parça parça düzenlemeler geliyor. Her torba yasada bakıyoruz belediyelerin yetkileri teker teker ellerinden alınıyor. Bunun en son örneğini ise Turizmi Teşvik Kanunu denilen bizim de Anayasa Mahkemesi'ne taşıdığımız düzenlemede yaşadık. Artık bu sorunlu yaklaşıma bir son vermek gerekiyor. Eğer yerel yönetim yasaları yeniden ele alınacaksa, yerel yönetimlerin güçlendirilmesi hedefleniyorsa bunun yolu belli. Yerel yönetimler devletin vatandaşa en yakın elidir. Bunu bütün siyasi partiler bir araya gelir. Sonuçta her siyasi partinin belediyesi var ve ortak uzlaşıyla, ortak akılla değerlendirilerek yapılır. Fakat Vatandaşın derdi değil, tabii ki sarayın gücü artırılmak isteniyorsa bu yola da başvurulmaz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak belediyelerin vatandaşa uzanan elinin güçlendirilmesinden yanayız. Eğer samimiyseniz bizim önerilerimiz hazır. Bunu tekrar yine size göndeririz ve bu konudaki önerilerimizi de iletiriz. Değerli arkadaşlar, belediyeleri bir bütün olarak görmeyen, kendinden emin olmayan, kendinden olmayan, belediyelere üzerinde baskı üstüne baskı kuran bir anlayışla karşı karşıyayız. Ülkemizi şaha kaldıran değil, maalesef partizanlıkta ve ayrımcılıkta şaha kalkan bir iktidarla muhatabız. Şimdi sadece Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın bu partizanlığa nasıl ortak olduğunu bir örnekle anlatmak isterim. Bilindiği gibi bakanlık yerel yönetimlere araç yardımı ve şartlı nakdi yardımda bulunabiliyor. Ben bu yardımla ilgili bilgileri 2 Kasım 2020'de Sayın Bakan'a bir soru önergesiyle sordum. 2019 yerel seçimleri sonrası hangi belediyelere araç verdiniz ve hangi belediyelere nakdi yardımda bulundunuz diye bilgi istedim. Bu yazıyla bu bilgiyi istedik. Sayın Bakanlık 40 gün sonra cevap verdi. Cevap şu şekilde değerli arkadaşlar. 973 cevap da burada, belediye bütçe imkanları çerçevesinde yardım yapılmıştır. Biz hangi belediyelere kaç araç verdiniz diye soruyoruz. Ona yanıt verilmiyor. Sadece 973 belediyeye bütçe imkanları çerçevesinde yardım yapılmıştır deniyor. Bir de 2019 seçimlerinden bu yana belediyelere 432 milyon lira nakdi yardım yapılmış. Peki bu 432 milyon lira hangi belediyelere göndermiş diye de sorduk ama maalesef ona da cevap verilmedi. Biz de Sayın Bakan'dan yanıt alamayınca kendi araştırmalarımız sonucu bazı bilgilere ulaştık. Ve bakanlığın neden sorularımıza yanıt veremediğini de açık ve net bir şekilde de anlamış olduk. Değerli arkadaşlar, tablo şu. Bakanlığımız son 3 yılda 994 belediyeye 2628 araç yardımında bulunmuş. Bu araçların %97'si Cumhur İttifakı ve kayyum belediyelerine gönderilmiş. Bu da yetmemiş, sanki saraydakinin ihtiyacı varmış gibi 5 araçta saraya göndermiş. Bütün listesi burada, tek tek hangi belediyelere ne gönderilmiş burada belli değerli arkadaşlar. Ve ülke nüfusunun yarısından fazlasını yöneten tüm muhalefet belediyelerine ve bağımsız belediyelere ise sadece %3'lük bir yardım yapılmış. Yani şimdi sormak istiyorum. Yani bu hangi anlayışa, hangi adalet anlayışına, hangi kanuna sığar?
Biz bunu kamuoyuna açıkladık. Sonrasında Sayın Bakan'a 10 Eylül 2021'de bir kez daha soru önergesi verdik. Sayın Bakan bu kez de 42 gün sonra yanıt verildi ve yine yardımlar bütçe imkanları çerçevesinde yapılıyor demekle yetinildi. Şimdi bir kez daha sormak istiyorum Sayın Bakan. Hala bunu niye açıklamıyorsunuz? Neden gizliyorsunuz? Sadece bu örnek bile sizin bu araç dağıtımınızda yaptığınız haksızlığı, adaletsizliği ve partizanlığı da net bir şekilde ortaya koyuyor ve kanıtlıyor. 432 milyonluk nakdi yardımların da hangi belediyelere verildiğini sorduk ve dediniz ki hani bu vatandaşın vergileriyle oluşan bu gizlilik kararı var. Bu konuda bu bilgileri veremiyoruz dediniz. Vatandaşın parasını hukuksuzca kullanıyorsunuz ama bunu maalesef açıklayamıyorsunuz. Bir de İlbank meselesi var. Belediyelerin genel bütçeden aldığı gelirler İlbank eliyle dağıtılıyor ve İlbank ayrıca yerel yönetimlere kredi imkanı sağlıyor. Şimdi bizim belediyelerimiz İlbank'a kredi için başvuruyor ama bu başvuruların önemli bir kısmına hep red veriyor. Üstelik bunlar gerçekten o şehir için çok önemli, o belediye için çok önemli. İlbank Genel Müdürü 2021 yılında belediyelerin kentsel dönüşüm projeleri için 3 milyar lira kaynak ayrıldığını açıkladı. 2021'in sonuna geldik ama bu kaynaklarda bile adaletli bir dağıtılımın olmadığını gördük. Ve yine Sayın Bakan'a sorduk bu 3 milyar kimlere verildi diye ama bakanlıktan şu cevap geldi. Bankaya ait sırlar başkasına açıklanamaz. Yani anlaşılıyor ki bu 3 milyar kaynak da iktidar belediyelerine aktarıldı. Açıkça söylüyorum, biz tüm bu hukuksuzlukların da asla peşini bırakmayacağız. Evet, bir de Kanal İstanbul konusu. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin parti programında belediye alanlarında düzenleme yapmadan önce belediyelere danışılması ilkemiz olacak diyorsunuz. Peki Sayın Bakan, bu ucube Kanal İstanbul projesinde ne diyeceğiz? Kime sordunuz? Bu projeyi yapmadan önce İstanbul Büyükşehir Belediye'mize görüştünüz mü, danıştınız mı? Kanal İstanbul için imar planlarını hazırlayıp askıya çıkardınız. Bunun için belediyeden görüş aldık mı? Bırakın danışmayı, siz Kanal İstanbul'u eleştirdi diye Sayın Ekrem İmamoğlu hakkında soruşturma bile başlattınız. Sayın Bakan, siz çevreyi korumakla sorumlu bir bakansınız. İstanbul Büyükşehir Belediye'miz Kanal İstanbul'un çevreye, doğaya zararları ile ilgili pek çok bilimsel çalışma yaptı. Bunların hiçbirini kayda almadınız. Sayısız bilim insanının bu konuda olumsuz görüşleri var. O görüşler solundu, ifade edildi ama hiçbirini dikkate almadınız.
Buradan bir kez daha İstanbul'un bağrına hançer gibi saplanacak bu projenin iptal edilmesi çağrımızı yineliyoruz. İnşallah iktidara geldiğimizde bu projeyle alakalı tüm işlemleri iptal edeceğimizi de tekrar duyurmak istiyoruz. Yine hem 2021 hem de 2022 yıllık programlarında şunu söylüyorsunuz. İmar uygulamalarında katılımcı yaklaşımlar geliştireceğiz. Daha mürekkebi kurumadan Marmara Denizi ve Adalar Özel Çevre Koruma Bölgesi ilan ediyorsunuz. Adalarda imar planı yapma ve onaylama yetkisini İstanbul Büyükşehir Belediye'mizden alarak bakanlığınıza aktarıyorsunuz. Ve bunu yaparken belediyemizden ne görüş oluyor ne de en ufak bir bilgi veriyorsunuz. Bakın buranın altını çizmek isterim. Bu kararı İstanbul Büyükşehir Belediye'miz Adalar Nazım İmar Planı'nı hazırlayıp belediye meclisine sunduktan sonra bunu yapıyorsunuz. Adalar zaten sit alanı. Burada Adalar Belediye'mizin ve İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin aldığı pek çok karar zaten bakanlığınıza gidiyordu. Ama sizin yaptığınız bu düzenleme ile belediyelerin bu alandaki tüm yetkilerini almak, tüm yetkilerini kaybetmesini sağlamak. Şimdi başta da söylediğim gibi sormak istiyorum Sayın Bakan. Nerede kaldı sizin katılımcılık anlayışınız? Bir de bu işe bir kılıf bulmuşsunuz, müsilajla mücadele diyorsunuz. Değerli arkadaşlar, hepinize sormak istiyorum. Adalardaki imar planı yetkisinin müsilajla ne alakası var? Bu tamamen bir art niyetli bir uygulamadır. Halkın belediyelerimize verdiği yetkinin masa başında çalınmasının. Bu karar bir an önce geri çekilmelidir. Sayın Bakan'dan da bu konuda bir bilgilendirme beklediğimizi de ifade etmek isterim. Evet, başka bir konu belediyelerimizin uluslararası kredileriyle ilgili. Şu anda 4 Büyükşehir Belediye'mizin 8,5 milyar lirayı bulan kredisi bir yıldır Cumhurbaşkanlığından onay bekliyor. Bakanlığın da içinde bulunduğu bir süreci anlatmak isterim. İzmir Büyükşehir Belediye'miz 30 Ekim 2020'de meydana gelen İzmir depreminin ardından Dünya Bankası'na afet sonrası acil destek kredisi için başvuru yaptı. Kredi alımı için yürütülen müzakerelere Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ve İlbank temsilcileri de katıldı. Dünya Bankası ile 340 milyon dolarlık kredi üzerine anlaşma sağlandı. Orta hasarlı binaların dönüşüm için kullanılması hedeflenen kredi anlaşmasının tamamlanması için Cumhurbaşkanı'nın izni gerekiyor. Kredi talebine yaklaşık 8 aydır yanıt gelmedi. Sayın Bakan, bakanlığınızdan ve İlbank'tan temsilciler de bu görüşmelerin içerisinde yer aldı. Bu kredinin onaylanmamasının gerekçesi ne? Depremzedelere yardım için kullanılacak bu kredinin verilmesi neden engelleniyor?
Sayın Bakan, sizinle de yaptığımız geçen yıl görüşmelerde deprem sonrası ziyaretimizde her türlü desteği vereceğinizi, kentsel dönüşüm konularında da hiçbir ayrım yapmadan her türlü katkıyı vereceğinizi söylemiştiniz. Ama bu süreç içerisinde belediyelerimizin birçok diyaloğuna kurmasına rağmen, birçok konuda istişare etmesine rağmen, katkı istemesine rağmen gördük ki maalesef bu sözde yerine gelmedi. Bizim belediyelerimiz gene dışlandı. Evet, bu sene gerçekten doğal afetler <clears throat> her bölgede yaşandı. Yangınlar da canımızı yaktı. Seller, yangınlar, depremler gerçekten birçok vatandaşımız da hem canını hem malını kaybetti. Hep beraber çok üzüldük. Antalya ve Muğla illerimiz de başta olmak üzere pek çok ilimizi kapsayan orman yangınları oldu. Bu yangınlarda birçok insanımız da haliyle mağdur oldu, evini kaybetti. 2 ay önce yeni konutların da Sayın Bakan bir yıl içinde tamamlanacağı söylenmişti. Gittiniz vatandaştan da bu konularla ilgili protokol imzalattınız, belgeler imzalattınız. Bazı vatandaşlarımız verdi, bazı vatandaşlarımız vermedi. İmza veren korku içerisinde, ben şimdi ne olacak, ne yapacağım, kaç liraya imza attım, kaç taksit ödeyeceğim, nasıl olacak bilmiyor. Attırmadığınız imza, o belgelere imza atmayanlar, o protokollere imza atmayanlar ne olacağını bilmiyor, kaygı içerisinde. Vatandaş çözüm bekliyor ama siz sadece şu anda sayılar veriyorsunuz, rakamlar veriyorsunuz, belli iddialar ortaya koyuyorsunuz ama vatandaşın bundan hiçbir şekilde haberi yok, çaresiz bir şekilde maalesef bekliyor. Yangın döneminde gelindi, 10 gün burada çakarlı arabalarla dolaşıldı. 10 günden sonra biz diyorlar artık burada maalesef hiçbir devlet yetkilisini göremedik. Bize hiçbir şey açıklanmıyor, hiçbir şekilde sorulmuyor diyor. Yani vatandaş çözüm bekliyor ama siz bu konuda hala bir açıklama yapmadınız. Evet, ben de gittim, dolaştım. Bizzat birebir Manavgat'a da gittim, başka yerlere birebir dolaştım, vatandaşı da dinledim. Dinlediğim için söylüyorum.
Yaşar Bey, müdahale etmeyelim.
Dinlediğim için söylüyorum.
Tamamlasın Hatip konuşmasını.
Görüntüleri de var, vatandaşın konuşmaları da var. Toplantıdan sonra size izletirim. Son olarak sadece bazı belediyelerimizin bakanlıkta karşılaştığı proje engellerini de sormak istiyorum.
İzin verin de konuşsun ya. İzin verin konuşsun. Rahatsız olmayın. Ne korkuyorsunuz? Ne rahatsız oluyorsunuz ya? Bırakın konuşsun.
Değerli arkadaşlar, Hatip'e müdahale etmeyelim.
Bırakın konuşsun. Ne olacak?
Herkes sırası geldiğinde fikirlerini ifade eder.
Bırakın konuşsun. Ne olacak?
Benim süremden gidiyor Sayın Başkan.
Sayın Töre, sürenize ilave edeceğim.
En ufak bir şeyde korkuyorsunuz ya.
Sayın Cora lütfen.
Sayın Bakanınız cevap verir Cora. Siz oturun, Sayın Bakan cevap verir.
Avukatı mısın Cora ya? Dili yok mu bakanın? Bırak dili, bakan konuşsun ya.
Ben Sayın Bakan'a sordum, o da az sonra
Sana ne?
Değerli arkadaşlar, sırası geldiğinde herkes kendi fikrini ifade eder.
cevap verir.
Biraz sabırlı olalım lütfen.
Evet Sayın Bakanım, bazı belediyelerimizin bakanlıkta karşılaştığı bazı proje engellerinde sormak istiyorum. Ankara Büyükşehir Belediye'miz Çamlıdere Barajı üzerinde güneş panelleri kurarak hem buharlaşmayı engellemek hem de enerji üretmek için proje hazırlıyor, ancak bakanlığınız bu projeye izin vermiyor. Aydın Büyükşehir Belediye'mizin içme suyu, kanalizasyon, yağmur suyu, atık su arıtma tesisi yapım projeleri için kredi başvuruları İlbank'ta aylardır onayda bekliyor. Hatay Büyükşehir Belediye'mizin katı atık bertaraf ve düzenli depolama tesisi projesi bakanlığınız tarafından çevresel etki değerlendirmesi sürecinde reddedildi. Ancak mahkeme belediyemizi haklı buldu. Mahkeme kararının üzerinden 6 ay geçti ama bu proje hala bakanlıkta bekletiliyor. Eskişehir Büyükşehir Belediye'mizin ek hizmet binası için arsa tahsisi yine bakanlığınız tarafından reddediliyor.
Ne söylediğin anlaşılmıyor bile senin ya. Bekir, sen ne söylediğin anlaşılmıyor bile.
Herkes kendi sırası geldiğinde konuşacak.
Ayıp ya.
Rica ediyorum.
Ya ben sana sormadım, bakana soruyorum ya. Ben sana sormadım, bir dinle ya.
Ya her şeye müdahale ediyorsun. Her şeye maydanoz oluyorsun ya.
Bir dinle ya, bakana soruyorum.
Nasıl bir adamsın sen ya?
O da cevap verir.
Bir şey bildiğin de yok, bir şey konuştuğun yok.
O da cevap verir.
Söylediğin anlaşılmıyor bile senin ya.
Soru soruyoruz. Ben buraya soru sormaya geldim. Ben buraya soru sormaya geldim.
Her şeye konuşuyor ya. Her şeye karışıyor ya.
Bekir Bey, rica ediyorum. Siz yapmaya başladınız.
E siz de cevap verir bakan.
Bekir Bey, Bekir Bey, bir saniye lütfen, bir saniye Seyit Bey.
Müsaade et bir sorayım.
Ne dediğin anlaşılmıyor bile senin ya.
Bekir Bey, bu ara çok sık yapmaya başladınız. Böyle bir usulümüz yok. Rica ediyorum.
Yarası var herhalde. Evet, Eskişehir Büyükşehir
Devam edelim lütfen. 2 dakika ek süre veriyorum.
Belediye'mizin ek hizmet binası için arsa tahsisi talebi yine bakanlığınız tarafından reddediliyor. Mersin Büyükşehir Belediye'miz yeni bir hal yeri kurmak için arsa tahsisi istiyor. Bakanlığınızdan bir yıldır yanıt verilmiyor. İzmir Büyükşehir Belediye'mizin Urla'da vapur iskelesi kurma talebi tam 5 yıldır bakanlığınızda bekliyor. Ayrıca Konak'taki benzer bir talep de 2 yıldır bekliyor. Hiçbir yanıt verilmiyor. Sonuç olarak şunu söylemek isterim. Bir şeyin adı değişince aslı değişmezmiş. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı maalesef siyasi iktidarın partizan politikalarının bir aracı hale getirilmiştir. Ve hiç kimse unutmasın ki bu dönemde uygulanan ayrımcı politikalar tarih boyunca da hatırlanacaktır. Bu yönetimde bu uygulamanın failleri olarak da hafızalara kazanacaktır. Ben 2022 bütçesinin, tabii ki burada Sayın Bakan belli iddiaları söyledi. Biz de eleştirilerimizi getirdik. Tabii ki çoğunluk kabul edecek. Hayırlı olmasını diliyorum. Ama bu ayrımcılığın, bu ötekileştirilmenin de bir an önce sonlandırılmasını diliyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Şimdi HDP grubu söz hakkını iki arkadaşımız da kullanacaktır. Öncelikle Sayın Murat Çepni, sonra